Yaşantım sade bir fast life, her gece tekrar kayıt al back bak. Hep fark yaratmak istedim tekrar kayıt al. 3 saat kafamda sorular hep var. Nedensiz her gece hava güzel tabi, mikrofon başında hayal güzel. Sen kurtul artık gel toplan, herkesin peşinde hayat var çok da. Attı kafam ben hep rap yaptım, nedenler sadece hep risk aldım. Kes kız tavrımı bensiz kaldı, arkana bakma ki ben yokum tatlım. Albümün kapanda kafanda vardır altın çocuklar be sus farklı bu kez kız farklı bir alttan alalım. Dediler sayalım sadece bakalım, değişti tavırlar çoktan güzel sus. Azdan az gider zaman bir hırsız kalmadı hırsın bu ezgece dırzır. Nedense heceler gecemde tırsı. Değişti tavırlar çoktan güzel sus. Azdan az gider zaman bir hırsız kalmadı hırsın bu ezgece dırzır. Nedense heceler gecemde tırsı.